Tarihi Çeşme Limanı'na giriyoruz. Eskiden burası Türk donanmasının üssüydü. Sahildeki kaleyi 2. Beyazıt üssün muhafazası için yaptırmıştı. Muhrip flotilaları İzmir yolunda. İzmir limanının kapısı olan Yeni Kale önündeyiz. Gemiler demir yerlerine borda hattında ilerlemekteler. İşte İzmir şehri göründü. Filonun tekmil cüzitamları limanda toplanmış limanlarımızı ziyaret programı aksaksız devam etmekte. İzmir Valisi, bölge komutanları, belediye ve parti başkanları Cumhurbaşkanımıza hoş geldin diyorlar. Konak meydanı mahşeri bir kalabalıkla dolu. Cumhurbaşkanımız Konak iskelesine geliyor. Bu mahşeri kalabalık içinde ihtiram kıtasını teftiş ediyorlar.